Emeklinin Günlüğü YouTube kanalından herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Kümbetir köyündeyiz. Unutulmaya yüz tutmuş imece usulü hala bu köyde devam ediyor. Toplanan köylüler Abdurrahman Akar arkadaşımızın, köylümüzün mısırlarını dövüyorlar. Yani çapa yapıyorlar. Maşallah bu köyün gençleri arı gibi çalışıyorlar. Abdurrahman abi, bu imece hakkında ne düşünüyorsun?
İmece dostlarımız, bunlar dost şey olarak, yardım olarak geldiler. Yardım ediyorlar bugün.
Başka köylerde var mı böyle bir şey buralarda, yaylalarda?
Diğer köylerde bulamam. Çerkez köyü <laughs> olduğu için sağ olsunlar, Allah razı olsunlar.
Şimdi, devam. Devam.
Şimdi çay zamanı. Arkadaşlar yoruldular. Bir 15 dakika bir çay molası verdiler. Çay içiyorlar arkadaşlar.
Evet, evet. Şöyle çekeyim mi?
yavaş yavaş Oldu.
Bu yayla çayı, özel çay.
<laughs> Yayla çayı.
Valla Süleyman'a demiş, bundan iyisini bulamadık demiş. Seni kesek demiş.
Ha.
<laughs> Ya Adnan değişti biraz. Adnan eskiden böyle derdi Adnan.
İçileyim.
Gerçek Noğay çayla mı?
Şeker ne işimiz yok.
Ya o çay iyi olur ha.
Tam Kafkas Kangal çayı o.
Sütlü şöyle. Ha.
Şey, yok kangal değil.
Kangal. Kangal
Nereden topladın o çayları Abdurrahman abi?
Dağdan.
Navoy şay derler ona.
Ne şey?
Nogoşay.
Navoy şay.
Nogay çay.
Ha ha.
Ne şey?
Esas şey o.
Esas ismi o Nogoşay.
Kalmık çayı derler ona, kalmık.
Alma bırak Nogoşay diye ya.
Ulan kalmık çayı derler.
Nerede topladın onu?
Ha, Akifeler öyle diyor.
Nerede topladın onu abi?
Burada oluyor o.
Onu şimdi olsa sana gösteririm de şurada ya.
Tohumu olur, tohumu. İç bir daha iç oradan.
Yok ziyade kapı o yeter, ben fazla içemem.
O sütlü oldu mu çok güzel oluyor.
Nerede onun şeyini sana gösteririm. Nerede olur mu?
İçine de iyice karabiber koyacaksın.
Böyle pul gibi şeyleri var ya üzerinde yapraklar.
Ha.
Bir bakalım oyna. Bir bakalım.
Buralarda bir yerde olur.
He, müsait zamanda.
Burada birebir desene.
Ya ben sen de Çerkezsin, kala alışacaksın ufak tefek. Kaçırma biliyor musun kaçırma?
Şipsi de bilirim. Mamosayı da bilirim.
İyi daha ne?
Yani
Verdim ben bir yere bir yarım çuval.
Böyle pullu pullu olur şeyleri.
Var, bizde var, bizde var.
Bu deliye ben dedim ki,
Yenisi var, tazesi var.
ben buna dedim ki, ya bunu öğüt, yarısını sen al, yarısını biz alırız.
pişmiş mısır mı?
Ha, sen tut,
Kavrulmuş, kavrulmuş.
He, kavrulmuş mısır.
hepsini bana gönder anasını satayım.
<laughs>
Adana'da 4-5 kişiye verdim, valla
Ne ince daha ne diyor?
Daha yeni sen zaten.
aradım.
Ha, yenisini çıkardık.
Daha hani darı çıktı mı ki?
Hatta Suriye'ye de dedim, var dedi kaçırma.
Ya imalatçı olacağım
Ha.
Birkaç kişiye verdim.
hemşerim, öyle şey olur mu?
Geçen seneden kalma o zaman darı.
Çuvalla getirdim burada.
Bir yerden aldım darıyı, kurutturdum, şey yaptım.
Taşkın tekkede Allah'tan dedi aradım oydu dedi. Ya al o zaman dedi
İyi.
Çok muydu lan?
götür. Yarım çuval lan.
İyi, sıkışırsak yakalarız o zaman.
Bozunu Ulan ben kıyamadım kendime. Daha
Benim halam çiğ undu karısını.
şimdi kavrulması
Güzel olur yani.
Yaklaşık 3 saatten beri çalışan köylü arkadaşlar bir çay molası verdiler. Birazdan tekrardan bahçenin, mısırların, otların dövülmesine devam edecekler arkadaşlar.
Yakalarsa kesek bari.
Yanımıza alacak hal yok. Çok çok 100 milyon paramızı alıyor.
Ya işte ha böyle geziyor.
Valla Adnan'ın 50 tane tavuğu var. Yarısı yukarıda, yarısı aşağıda. Adnan'ın 10 tane de 10 tane de kedisi var.
göz değmesin diye dağıtıyor.
5'i burada, 5'i yukarıda.
Ha bak kameraya alıyor bak sen işi. <laughs> Ha, benim lafım.
Vallahi yakalandı ha.
Bak, bu Adnan bunları duyacak. Kesmeyeceğim bunları.
Duysun abi duysun. 10 tane kedisi var.
Bunları kesmeyeceğim.
Adnan seyrediyor zaten.
5'i bakkalda, 5'i yukarıda.
Bu tavuğu da kesek diyorsun değil mi şimdi?
Evet, evet.
Abi onu duymasın ya.
Tamam.
Onun canını al, tavuğu alma ya.
<laughs>
Niye? Tavuk daha mı kıymetli?
Tavuk daha kıymetli. Ya satamasa biz yerik anasını satayım ya.
Ya sırf balıkla olmaz orada kardeş.
Doğru söylüyor.
Ulan et de bulunduracaksın, et.
Fazla içmek de hadi başlıyor ki hadi.
Ya et de bulunduruk, et kolay ya.
Sırf şey olmaz.
Hava güzelken yapalım.
Balıkla. Adam hep balık mı yiyecek ya?
Gölge.
Et kolay abi et. Eti veresiye alırız ha, satarsak parasını veririz ha.
Ya alır da nerede ceylan da var orada.
Kala boyunda şey, karadebiler inekler var.
Geçen
Panel taktırır, güneş
Ulan ben var ya bir eşeklik yaptım. Adam dedi ki ya dedi abi dedi. Taksi durağını kapattım dedi. Ya dedi sana dedi panel var vereyim dedi. Yaylaya götür dedi.
Güneş paneli.
Kaça verin dedim. Vallahi dedi 2 milyara vereyim dedi. Ulan almadım eşeklik yaptım. Lan al seni koy eve al lan.
Nasıl?
2 milyara ya. Bütün tesatı vereceğim.
Kaç kanatlı lan?
Şimdi 30
Tek kanatlı.
Tek kanatlı
tek kanat.
Niye televizyon lambaları yakıyor ya?
Ha, onu çevirmez.
Ya Allah ya Bismillah.
Biz de boş durmayalım dedik. Çorbada tuzumuz olsun. Abdurrahman abi.
Buyur.
Bak görüyor musun?
Ya eski çiftçilerden sen, eski çiftçilerden.
Noğa çay Noğa çay hak ettin mi?
Var var. Ettim ettim.
Bak ne o çay
Herkes tavuğu bilene hak ettim yani. Kaçamağın üstüne çıkaracağım.
Kaçamak
Kaçamak hipsi.
Ya bura atların yerinde değil ya. Bu söğüdümüz var, çayımız var.
Ulan bak sesini alıyor ha.
İki çapada sen vur gel. Bir şey kalmadı millete. Hepsini bitirdim bisküvitlerin bak.
Evet. Ben Elci Başı.
Abi de her gün getirin benim barakaya otursun orada.
Orman gibi olur o.
Aynı taşkın gibi. Taşkın bir iki seneye kadar çıkar.
İneklere yedirirsin şeyi.
Boş ver sen, inan inan. Şöyle hepsi.
Abdurrahman abi bunlar şey mi? Dikenli meke mi?
Yok.
Çerkez arası.
Yerli meke.
Yerli meke.
Didiklik.
Çerkez mekesi. Çerkez. Kafkasya'dan gelme meke bu.
Çerkez mısırı. He?
Evet evet.
Meke herkes bilmez bak.
Bilmez.
Bilmez. Mısır diyeceğim.
Siz diyorlar.
Tamam.
Ha, onda üç tane hayvanla götürdüm. Şimdi biz mısırın yerine zibili döküyoruz ya.
Evet.
Dört sefer suluyor. Su değirmenin taşı aynı makarna gibi çıkarıyor. Yağdan, yağdan. Yağlı, loğlanıyor yani.
Yağlı mısır.
Un olmuyor un.
Kalitesinden.
Onu artık evet yağlı olduğundan sulandı. Gübre güçlü geldiği için. Onu da değirmenciyle değiştik. Zayıf mısırı aldık. Onu mal yemi yaptı. Öyle mısır yetişir yani burada.
Ya. Maşallah.
Evet, evet.